Sizin nasıl tanışma? Sizinki ne? Ha, hey demiş ne?
Evet.
Evet, DM.
Nasıl Allah aşkına nasıl?
Berfu bana yazdı.
Ya Berfu gerçek bir uyanıksın ha. Ben niye hep kadınlar Avrupa gibi ha orada kadınlar yürürmüş diyorlar.
<laughs>
Ben öyle bir ortama denk geldim.
Ya bana bir DM attı ama böyle ben şimdi profile bakınca dedim bu fake'tir yani.
Fake.
Bana böyle bir şey gelmez filan.
Ha.
Yani evet.
Bu daha güzelmiş ya. Burayı dinleyelim.
Evet.
Öyle yani.
Daha iyi.
Yok sizinki çok iyi.
Yok sizinki de çok güzel ya.
Sizinki çok güzel ya.
Şarkı söylüyor, döndük bakıştık
Bizde öyle
Döndü baktık ben şarkının
falan.
romantik bir şey yok
devamını
Aa bak bak
ya.
getiremedim
O çok
nasıl
falan.
güzel. Tabii canım tam şarkı o yüksek girmiş.
canlandırdı.
Sesini beğenmişsin. Aynı anda adamı
Evet.
Gözüne takılı kaldım.
beğenmişsin.
Olmaz.
Oradan onay gelmiş.
Gözüne takılı kal.
Kaldım kız. Vallahi gözüne takılı kaldım böyle.
Bizde hiç öyle şeyler yok.
Aa.
Sıfır romantizm.
Ay bizde romantizm var ya.
İnanılmaz bir an gerçekten öyle.
Yok ya, nerede var?
Sahnede olması bir de.
Bizde romantizm yok mu?
Berfu video çekiyordu, seni gördü çekemedi, sana baktı falan, oldu mu öyle şeyler?
Yok ya.
Ya bizde şey oldu.
Hı.
Benim oyunumu izlemeye geldi. Sonra kuliste tanıştım. Yani ilk defa yüz yüze tanıştığımız yani DM'den konuşuyorduk ama böyle sarıldığımızda böyle sanki
Eser beni böyle çok sıkıştırdı. Böyle bir kavradı böyle bir.
böyle şey ama böyle çok eskiden tanıyorum gibi bir his geldi.
O sıra bir şeyler...
Ama 9 aydır konuşuyormuşsun zaten, o kadar da olsun bence.
Ama yine insan böyle görünce şey olur ya.
Ama hiç konuşmamıştık. Yani telefon falan hiç konuşmamıştık.
Hiç ha, sadece mesaj.
Sıfır, sadece mesaj, full online.
Wow, güzel bir flört şeyi ha.
Güzel, bayağı güzeldi.
Abi ben inanmıyordum hala doğru olduğuna da ondan.
Çok iyiydi.
Ben böyle, ulan diyorum bir erkekse bile bari dertleşiyoruz <laughs> yani.
Ulan kekliyor mu beni diye.
Yani şeydim ben yani. Hani ne güzel teselliler veriyor. İnşallah, inşallah bu kız o kızdır diyordum ama inanmıyordum yani.
Evet.
Peki hani gerçek olup olmadığını anlamak için şey olur ya hani anlık görüntülü fotoğraf atarsın bir şey. Onlar da mı olmadı?
Ya o da oldu da ben ona da inanmadım.
Biraz oldu.
Yani bir
Ama kendimi değil, mesela köpek falan var. Ah ne tatlı köpek falan, bu benim ses falan gibi.
sesini atıyor.
Sen onun köpek olduğuna mı inanmadın köpek?
Hayır yani <laughs> sesiyle o şeyi birleştiriyorum.
Hayır yalan, burada köpek olamaz.
Fotoğraf atıyor, video ben atıyorum falan. Yani böyle şey olmaya başladı. Olay <laughs> garip yerlere gitmeye başladı. Köpek tavşan atma falan. Sonra buluşalım dedik.
Ya sen de bir Berfu hem yazıyorsun hey diye hem de köpek kedi atıp da sesinle yani bir de muallakta bırakıyorsun.
Evet.
Niye böyle yaptın hoca?
Ama ya şeyde ilk başta konuşurken şimdi o sıralar ev partisi dönemleriydi. Ben meraktan attım. Bu adam ne yaşadı?
Doğru tak.
Bu adam ne yaşadı? Biri bunu aydınlatsın diye merakımdan mesaj attım.
Ha, taktik.
Tabii.
Sen merakından herkesin ne yaşadığını merak ediyordun öyle mi o anda?
Ondan sonra o evde ne oldu? Bunu herkes merak ediyor. Ben de aşırı merak ettim. Attım.
Ya magazin muhabiri misin ya? Esere yürüdüm demiyor da merakımdan.
Yo hayır, hayvan gibi yürüdüm ya.
Ana ne evde ne yaşandı be kızım ya?
Hayvan gibi yürüdüm ama sonradan yani.
Ha.
Hani ilk başta bir mesaj attım bakayım ne oluyor falan.
Okey.
O da hemen düştü zaten, hemen cevap.
Hemen düşmedim.
Hemen düştü aşkım.
<laughs> 32.
2 saat. <laughs>
<laughs> 2,5 dakika sonra.
Hemen düştü, hemen düştü.
2 gün sonra.
Net hemen düştün.
Ya endüstri mühendisi Mr. Ki güzelin nereden bulacağım ben ya? Düşeceğim tabii yani.
Herhalde düşecek ya sen de be.
Şak iyi ki düşmüşüm.
Yani evet. Aferin.
Bravo. Güzel, evet. Güzel.
Allah Allah.
Sonra 9 aydan sonra işte onun tek kişilik gösterisi vardı. Ona gittim. Orada da beni yanlış kız zannetti ve bütün gösteriyi bana poposu dönük oynadı böyle başka kıza. Ben burada oturuyorum. O buraya oynuyor. Bütün her şeyine hakimim yani. Bütün gösteri, her şey.
Poposunu. Sana
Gerçekten.
Etkilendik.
dönük oy, belki yüzüne oynasan bu kadar etkili olmazdı.
<laughs> Ya aşkım nasıl çatalımızı konuşuruz şu an ya? Yani nasıl?
Ama seninki konuşulacak gibi de neyse.
Oo.
Ondan sonra işte kulise gittikten sonra ilk defa böyle karşılaşınca aa ne sarılma.
Sarılma ve bel kırma sarılması. Uzun uzun.
Uzun sarılma.
Ya sonra hızlı evlilik ve iki çocuk ya öyle bir sarılma öyle düşün yani.
Abi çok iyi ya.
<laughs> Yani böyle bir çabuk olalım.
Çabuk olalım aşk.
<laughs>
<laughs>
Yani çok şey oldu yani.
Peki Seda Sayan ne diyor yani? Seda Hanım bu konuda, bu ilişki hakkında yani 10 üzerinden ilişki analizi yapacak olursak kaçtır yani?
Gerçekten.
Eserin şansı olarak görüyorum Berfin'i.
Aa.
Öyle mi? Kesinlikle. Bravo. Ama bir yandan ben de öyle görüyorum ama bir yandan da Eser gibi de kaç kişi var Türkiye'de yani hem komik hem
O başka. O
He.
sevimli falan.
başka.
Eser de Berfu'nun da şansı diyelim. Yazık be şu adamı göme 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 bir olduk ya.
Allah razı olsun. <laughs>
Seda bacım hey diyene ne denir normalde? Ney mi denir yoksa siz ne dersiniz? Hey dedi biri.
Ben bir şey demem. Yürü kardeşim bana bulaşma dedim.
Flört yok. Burada flört yok. Ya evleneceksin ya hiç koçum.
Yok, yok, yok. Hiç işim olmaz.
Aslan gibi.
Hiç herhalde.
Delikanlı be.
Vallahi.
Delikanlı.